Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda KAFA DENGİ Yayınları'nın Challenger testlerinden seçtiğim beş tane geometri sorusuyla tam ÖSYM tadında olan sorularla size yardımcı olmak istiyorum. Vakit kaybetmeden hemen sorularımıza başlayalım. Birinci sorumuz, aşağıda ebatları yirmi beş, on beş ve yetmiş santim olan bir merdivenin basamakları gösterilmiştir. Bu merdivenin A noktasından bırakılan bir karınca B noktasına gidecektir. Buna göre bu karıncanın B noktasına varmak için en az kaç santim yol alması gerekiyor diye başlamış. Şimdi bizim burada dikkat etmemiz gereken şey şu: en az kelimesi. Size en az kaç yol, en az kaç metre, kaç santimetre yol alması gerektiği gibi sorular sorulursa burada her zaman doğrusal bir mesafe oluşturmanız gerekiyor. Ancak şimdi buraya baktığımızda bizim karıncamız sadece bir yüzeyde hareket edebilen bir canlı. Yani uçmayı bilmiyor, uçamıyor. Dolayısıyla uçmayı bilse bile şurada A'dan B'ye giden en kısa yolda bakın burada merdiveni delip geçmesi, şurada uçması, şuralarda bir yerde merdiveni delip geçmesi gerekiyor. Yani doğrusallığı böyle aramayacağız. Nasıl yapacağız? Aklınızda bulunsun. Merdiven gördüğünüzde bu merdivenin bakın şu kırk beş santim, on beş santim, kırk beş santim, on beş santim, kırk beş santim, on beş santim diye arka arkaya dizilmiş uzunluklarını şöyle böyle bir akordeon gibi düşünseniz, açtığınız anda şuradan da çektiğiniz anda ne olmuş olacak? kırk beş ile on beş arka arkaya doğrusal uzunluklar olacak. Yani şöyle bir durum olacak arkadaşlar. Şöyle bir durum olacak. Şurayı doğruyla gösterelim. Açılmış halinde şöyle bir durum var. Tabii ki nasıl bir durum var? Burada kırk beş santim, on beş santim, kırk beş santim, on beş santim arka arkaya geldi bu uzunluklar. Yani şundan bahsediyorum. Şu uzunluk şuradayken şu on beş santim açıldığı için yaprağımız burası buraya geldi. Yani kırk beş on beş, kırk beş on beş böyle devam ediyor. Yani şu uzunluk komple bir dikdörtgenin kenarı olmuş oldu. Bizim karıncamız ne yapacak? İşte bu yeni oluşmuş yüzeyde hareket edecek ve A noktasından B noktasına gidecek. Yani buradan buraya yolculuğunu yapacak. Şimdi baktığımız zaman burada bir, iki, üç, dört tane kırk beş, bir, iki, üç, dört tane on beş var. Yani dört tane altmış var demektir. Yani burası iki yüz kırk santimetre uzunluğunda. Bakın şurası da açıldığı zaman dik bir uzunluk olacak yine buraya. Burasında yetmiş olduğunu görünce yedi, yirmi dört, yirmi beş özel üçgeninden buranın iki yüz elli santim olduğunu görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, hemen vakit kaybetmeden diğer sorumuza geçelim arkadaşlar.
Ne diyor ikinci sorumuzda? İkinci sorumuz aslında çok yeni nesil bir soru değil ama bu soruyu görmenizi istedim. Normal şartlarda A K uzunluğunu soruyor. Burada parça parça üçgenleri düşünürseniz üzülürsünüz arkadaşlar. Yapmanız gereken şey, bize bir uzunluğu soruyorsa o uzunluğu ya üçgen benzerliğinden ya da bir dik üçgenin kenarı olarak yazarak bulabiliriz. Veya kosinüs teoremi kullanmamız gerekiyor ama gördüğünüz gibi burada olabildiğince dik üçgen var. Biz ne yapacağız o zaman? Burada yapmamız gereken şey şu yeşil olan A F uzunluğunu bulduğumuzda her şeyi bitireceğiz. Veya ben soruyu tanıdığım için, defalarca gördüğüm için hemen çizgiyi çektim ama normal şartlarda yapmaya çalışsak şurayı bulayım, burayı bulayım desem burada bir doğrusallık yok. Yani ne yapacağımı bilemiyorum ama dediğim gibi A K uzunluğunu sorduğu zaman hemen ben şuradan bir doğru çektiğim anda bu kırmızı doğruyu oluşturmaya çalışacağım. Peki bunu nasıl yapabilirim? Bakın şuradan şuraya da bir dik üçgen oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Nasıl? İşte bu dikdörtgenleri taşıyarak arkadaşlar. Bakın burada ne var? Mesela bu altı santim uzunluğu buraya taşındı. Bu on sant, pardon altı kilometre uzunluğu oraya taşındı. on kilometre uzunluğu buraya taşındı. Bakın dört ve üç. Yani şöyle düşündüğünüzde dört buraya, üç buraya. Yani elimizde olan üçgenimiz şu. Şurası arkadaşlar. Kenarlarını bildiğim. Yani yediye şurası bakın yirmi dört olan bir üçgen olmuş oldu. Yani şuradan baktığınızda yedi, yirmi dört ve yirmi beş olan üçgende şurası da ne oldu arkadaşlar? Burası da bir dik üçgen olduğu için yirmi beş var, yirmi var. Burası da yani üç K, dört K ve beş K olan üçgen olduğu için A K uzunluğunun on beş olduğunu gördüm. Hemen bu soruyu da hallettiğimize göre geçelim diğer sorumuza. Bakın ÖSYM hep böyle sorular soruyor. Çok zor sorular mı? Hayır, zor değil. Ama günlük hayata yansıtmaya çalışıyor. Ya dik üçgen ya da üçgende benzerlik. Şimdi ne yapmış? Hemen sorumuzu okuyalım. Aşağıdaki şekilde yirmi altı metre uzunluğunda bir direk ve bir kenarı dört metre uzunluğunda olan kare şeklinde bir depo verilmiştir. K L çubuğu deponun üzerine düşüp B köşesine değdiği zaman L noktasının zemine uzaklığı yirmi dört metre oluyor. Buna göre D K uzunluğu kaç metredir? Şimdi arkadaşlar direk normalde kırılır bu tür sorularda. Ama maalesef bu soruda kırılmamış. Şöyle olmuş. Direğimiz böyle bir düşüş gerçekleştirmiş. Bakın bu düşüşten sonra L noktası B buraya sola doğru düştüğünde B noktasına dayanmış bir direk oluyor. L noktası da şuraya taşınmış oluyor arkadaşlar.
Tamam. Bize söylediği şey nedir? L noktasının yerden yüksekliğinin, yerden yüksekliğinin yirmi dört metre olduğunu söylüyor. Hemen o zaman biz şöyle bir şey yapalım. L noktasının yerden yüksekliğini temsil edecek bir dikme indirelim buraya ve buraya yirmi dört diyelim. Yani dolayısıyla şu olmuş oldu. Bu karaladığım ve büyük üçgenimiz ne oldu? Benzer üçgen oldu. Bakın dörde yirmi dört. bir bölü pardon dört bölü yirmi dört gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Yani ne olmuş oluyor? dört bölü yirmi dört bir bölü altıdan biz burayı şöyle yazmamız gerekiyor. Ne yazıyoruz? Şurasını K'ya K'ya altı K yazınca burası beş K olmuş oldu. Şimdi bizim L K uzunluğumuzun yirmi altı metre olduğunu söylüyor. Yani altı K yirmi altı metre ise K'nın yirmi altı bölü altı olması gerekir. Buradan da on üç bölü üç olur. Yani şu K uzunluğu on üç bölü üç oldu. Hatta ve hatta şurayı ben temize çekeyim daha net görebilmeniz için. Şuradaki oluşan küçük üçgenimiz, dik üçgenimiz nasılmış arkadaşlar? Burası dört birimmiş. Şurası da on üç bölü üç birimmiş. Bana burayı soruyor. Muhtemelen özel üçgendir. Şurasını mesela on üç bölü üç paydası üç olacak şekilde yazacak olursam şu dördü on iki bölü üç yazayım. Ha, burası özel üçgenleri hatırlarsanız beş on iki üç, beş on iki on üç üçgeninin katı. Kaç katı? üçte biri. Yani beş bölü üç, on iki bölü on üç, on iki bölü üç, on üç bölü üç olduğu için şu uzunluğun beş bölü üç olduğunu anladım arkadaşlar. Bu sorumuzu da hallettiğimize göre hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Bakın burada yine devrilen dökülen bir şey var. Bu devrilen dökülen şeyler can sıkıcı. Bakalım neymiş. Aşağıda verilen A B C dikdörtgen şeklindeki kapı devriliyor. Ucu masaya takılıyor. Buna göre D D üssü nedir diyor arkadaşlar. Aslında şunu yapalım. Öncelikle bilmemiz gereken şeylerden biri şu B D çubuğu, yani yine böyle olmuş oluyor. Bizden bu mesafeyi istiyor. Aslında şöyle yapalım. Yine aynı yeşil çubukla buraları belirteyim. Şunu da biliyorum. Yani şu uzunluk şu uzunluğa eşit. Bakın burada altmış derece var. Sağ olsun bu da bizim için bulunmaz bir nimet. Çünkü eşkenar üçgen oluşturabilir. Nereden nereye? Sorduğu şey neydi? D, D üstüydü. Ha, burası da altmış olduğu için dolayısıyla şuranın da birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Yani ben D B uzunluğunu bulmuş olursam aslında D B uzunluğunu bulmuş olursam zaten D ile D üssü uzunluğunu da bulmuş oluyorum arkadaşlar. Hemen devam edelim. Artık bakalım uzunluklarımızı yerleştirelim yerine. D M uzunluğu. D M uzunluğu dediği burası beş santim.
Sonra da A B uzunluğunun A B uzunluğunun üç kök üç olduğunu söylüyor. Şurası dikdörtgen bir kapı olduğu için şurası otuz olur. O zaman bu kırmızıyla sanki çok görünmüyor. Şöyle yapayım burayı. Mavi kalem seçeyim. Şurası dik olduğu için şuraya ne kaldı arkadaşlar? otuz derece. O zaman burası da altmış derece olur. Şuradaki üçgenden sebep, bakın şöyle bir üçgen var orada, göremeyen arkadaşlar varsa. Şurada burası üç kök üç ve altmış derece. O zaman burası otuz derece. altmışın karşısı üç kök üç ise otuzun karşısı üçtür. doksanın karşısı nedir? otuzun karşısındakinin iki katıdır. Yani şu uzunluk da altı birimdir. Önünde sonunda geldiğimiz nokta neymiş arkadaşlar? Şurasıymış. Şu siyah uzunluğumuz toplamda beş birim artı altı birim. E zaten burası on bir birim. Burası da on bir birim. Burası da on bir birim. Bana neyi sormuştu? D D üstünü. O da on bir birim oldu arkadaşlar. Yani ne oldu? Cevabımız B şıkkı. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırdık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.